Merhaba, ne haber? Bugün tebliğciler hakkında konuşmak istiyorum. Birkaç gündür internetteki bir tartışma konusu bu. Tebliğciler ortaya çıktı. Spor salonlarından tutun, barlara, publara ve düşünebileceğiniz birçok yerde tebliğciler beliriyor. Sonrasında dinlerinin gerekliliklerinden bahsederek insanlara uyarılarda bulunuyorlar. Sosyal medya bu konuda ikiye bölündü. Bu bir ifade özgürlüğü müdür yoksa insanların yaşam tarzına müdahale midir şeklinde. Önce olaya hukuksal olarak yaklaşırsak bu alandaki önemli insanlar, hukukçular bu olaya şu şekilde yaklaşıyorlar.
İfade özgürlüğü kullanılırken bu hak kişilerin özel yaşam alanlarına girilmeden kullanılmalıdır. Buna rağmen bu kişiler masalardaki kişilerin yanına gelerek düşüncelerini ifade etmekle hakkın sınırının dışına çıkmaktadırlar.
Doğrudan doğruya özellikle de bulundukları ortamdan istifade etmek suretiyle o ortamın kendi anlayışlarına uygun olmadığı iddiasıyla geliştirdikleri tez bu anlamda sükun bozma, halkın sükununu bozmak gibi bir suç oluşturmaktadır.
Yani genel kanı bu yapılanın suç teşkil edebileceği şeklinde. Böyle anayasa gibi çok temel kurallar dışında bazen hukuk gerçekten esnek olabiliyor. Bu da bir tartışma konusu hem hukuksal olarak hem de ahlaken bu yapılan doğru mudur? Bildiğim kadarıyla İslam dininde bu sünnet olarak adlandırılıyor ve yapılan bir şey zaten. Ve bu imamların da işi bu, yani tebliğ etmek. İnsanlara dinlerini aktarmak, misyonerlik aslında. Ben bu olaya şöyle bakıyorum. Mesela taciz demiş insanlar ama ben bunu bir taciz olarak görmüyorum. Ama hangi durumlarda görmüyorum? Tabii ki bunun da sınırları var. Açıklayayım. Ben bir pub'da otururken yanıma gelse birisi ve dese ki işte bu yaptığın haram. Ben eyvallah teşekkür ederim ama bu benim kendi tercihim derim ve yoluma bakarım. Şayet karşı taraf ama bak haram, bak içmemelisin, işte şöyle böyle falan diye devam ederse, beni rahatsız ederse, o boyuta getirirse evet burada bir taciz vardır. Ben bu tebliğci arkadaşların birkaç tane videosunu izledim. Genelde pub gibi ortamlarda çok fazla durmuyorlar. Genel bir uyarı yapıp gidiyorlar. Tabii bunlar video görüntüleri olduğu için kesmeler biçmeler olabilir. Birebir karşılaşmadığım için bu konu hakkında net bir şey söyleyemeyeceğim. Belki daha da fazla konuşuyorlardır ve insanları rahatsız edecek boyutta şeyler söylüyorlardır. Orasını bilmiyorum. Videolardan gördüğüm kadarıyla konuşacağım.
Hocanın vazifesi hatırlatmak, berber tıraş eder, doktor muayene eder, hoca da hatırlatır diyoruz inşallah.
Bizim böyle bir isteğimiz oldu mu? Doktora gidiyoruz mesela muayene olmaya. Diyoruz ki benim bir rahatsızlığım var. Doktoru muayene eder misiniz diyor. Bizim sizden hatırlatma gibi isteğimiz oldu mu? Siz şu an taciz ediyorsunuz biz bu masada otururken.
Yok yok, taciz değil, selamlaşmaktır bu.
Selamlaşmak değil. Siz bunu bilerek yapıyorsunuz.
Selamlaşmaktır. Yok, yok sıkıntı yok, selamlaşıyoruz biz.
Selamlaşmıyorsunuz.
Ne yaptık?
Siz burada bira içerken insanları taciz ediyorsunuz.
Yok, taciz değil bunlar. Bunun adı kardeşane bakmak, değer vermektir.
Nedir bunun adı? Selamlaşma.
Ben burada,
Gecenin on birinde. Neden siz yapmıyorsunuz? Neden bu insanlar yapmıyor da siz yapıyorsunuz bunu?
yok Hristiyanlar da yapıyor, misyonerler de yapıyor. Aynı şekilde anlatıyor.
Misyonerlerden bahsetmiyorum. Herhangi bir Kadıköy'de sokaktan geçen insandan bahsediyorum.
Teşekkür ediyoruz kardeşim. Selam veriyoruz sana. Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.
Şimdi bu tebliğci arkadaşların öncelikle bir sınır belirlemesi lazım. Ben şunu diyemem arkadaşlar, bu insanlar sokağa çıkmasın, dinlerini anlatmasınlar, gelip insanları uyarmasınlar kendilerince. Bu gerçekten de özgürlüğün bir yandan kısıtlanması oluyor. Ben buna karşıyım. Ama aynı zamanda diğer tarafı da salman lazım. Yani onun da özgürlük alanına müdahale etmemen lazım. Adam orada birasını bilmem nesini içerken zaten bir insan pub'a gitmişse kafasını dağıtmaya gitmiştir. yirmi yirmi beş saniyeden fazla rahatsızlık vermemen gerekir. Bu tebliğci arkadaşların bu sınırı aştığı çok fazla olmuş. Evet, o zaman taciz diyebiliriz. Çünkü atıyorum sen diyorsun ki yok kardeşim ilgilenmiyorum falan filan. E tamam, ben de zararlı olduğunu biliyorum ama şu an içmek istiyorum. Bu benim kendi yaşam tarzım. O hala devam ediyorsa evet, burada gerçekten de bir rahatsızlık söz konusu. Ama bir insan uyarıp gidiyorsa ne bileyim, bence bunda bir şey yok arkadaşlar. Çünkü eğer buna da bir şey derseniz ifade özgürlüğü kavramı tamamen devre dışı kalıyor. Bu sefer senin de herhangi bir misyonerlik faaliyetin olduğunda, bir şeye tepki göstermek istediğinde, sokaklara çıktığında vesaire sen de bunu yapamayacaksın diyebilir o tebliğci adam ve çok da haklıdır. Çünkü sen o adamın uyarmasına bile izin vermedin, sokağa çıkmasına bile izin vermedin. Bu çok yanlış. Hayır, insanları anlatmaya çalışsınlar, hiçbir sıkıntı yok. Ama dozu var dediğim gibi böyle şeylerin dozu kaçırmamak önemli. Aynı şey işte sokak eylemlerinde de geçerli. Çıkıp eylem yapabilirsin, bir şeyi protesto edebilirsin. İşte polis gelir, aman abartmayalım arkadaşlar falan diye müdahale eder. Sen ne zaman polise sıkmaya başlarsan, ne bileyim molotof atarsan, bıçakla saldırırsan, bir şey yaparsan o zaman orada bir sıkıntı olur. O nedenle dozu kaçmadıkça ben bu olaylara taciz gözüyle yaklaşmıyorum. Yılbaşında da İstiklal'e, Taksim'e çıkmışlar bir grup halinde ve insanlara bildiri dağıtmışlar. Mesela bence bu çok zararsız bir eylem arkadaşlar. Abi bunu her gün görmüyor muyuz yani? Epilasyoncular var, bilmem neler var. Kadıköy'de dergi satanlar var, işte hayvanları seviyor musunuzcular var. Evet, çok seviyoruz anasını satayım. En çok siz seviyorsunuz. Evet, kesinlikle barınak yaptıracaksınız kolpacılar. Böyle bir sürü grup var. Adamlar da çıkmış İstiklal'de bildiri dağıtıyorlar. Senin eline kağıt tutuşturuyorlar. İster kağıdı alma, ister al. Şimdi diyebilirsiniz ki bunları serbest bırakırsak daha çok fazlalaşırlar ve bu sefer rahatsızlık vermeye başlarlar. Sonuç olarak ben de işte her yerde gruplar halinde gezen ve sürekli sürekli bir şeyler dağıtan, yirmi saniye bile olsa farklı gruplar geldiğinde daha fazla olacak bu süre. Tebliğciler görmek istemem ama bu sadece tebliğcilere özel ya da Müslümanlığa özel bir şey kesinlikle değil. Hristiyan misyonerini de çok görmek istemem. Ateistini de, işte ne bileyim Budistini de. Yani bunun çok fazlalaşması gerçekten de toplumda bir sıkıntı yaratabilir. Ha, çok fazlalaşacağını düşünmüyorum çünkü insanların bu konuda sabrı taşmış durumda. Gerçekten de artık küfürlü şekilde bazen defollar bilmem neler mekanlardan kovdukları olmuş bu arkadaşları.
Defolun ya. Yürü lan. Defolun. Hayır. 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 Yobaz herifler. Defolun. Hayır. Defol.
Yani bir gün çok ters birisine denk gelirlerse bayağı kötü haberler görebiliriz. Şu konuya da değinmek istiyorum. İşin işlevsizliğiyle alakalı. Şimdi demiştim ya, bir insan pub'a, bara gittiyse oraya eğlenmeye gitmiştir. Kendi yaşam tarzı budur ve kafasını dağıtmak istiyordur. Adam zaten oraya giderken birçok şeyden vazgeçiyor yani. Oraya gelip senin bir şeyler anlatman gerçekten de dünyanın en önemli konusu bile olsa ne kadar işlevli olabilir ki? Kaç kişinin aklına girebilir? Bence bunun yerine sosyal medyayı kullanmaları bana daha mantıklı geliyor. Çünkü abi iki bin yirmi iki yılında yaşıyoruz yani binlerce insana çok hızlı bir şekilde ulaşabildiğim bir platform var. Böyle teker teker insanların yanına gidip bir şeyler anlatmak özellikle bar ve pub gibi ortamlarda ne kadar işe yarayabilir? İşte bu bir soru işareti. Peki siz ne diyorsunuz arkadaşlar bu tebliğciler hakkında? Yorumlara bekliyorum hepinizi. Bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.